Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir yere geldim. Onu göstereceğim. Bakın. Pikniğe geldiğimiz yer. Böyle ağaçlar var. Uzun uzunlar. Bayağı uzun. Hatta
Kendini çek böyle.
yok, kendimi çekmeyeceğim. Yüzüm sır. Yüzümü göstermeyeceğim. Böyle araba falan geçiyor buradan. Buraya yol gibi bir şey yapmışlar anne, baksana. Öyle. Şuralarda çalı gibi bir şey var. Öyle. Değişik, birazcık da çöp atmışlar. Yani birazcık değil, bayağı çöp atmışlar. Atmasınlar yani.
Beğendin mi?
Bayağı güzelmiş. Şuralar falan mükemmel. Neyse, görüşürüz. Bay bay.